Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kardeşler, kitabımızın üç yüz seksen dördüncü sayfasındayız. Ee, konumuz Allahu Teala'nın kelamı, hasreten de on sekizinci başlıkta Kur'an'ın Allah kelamı olmasıyla ilgili e, delilleri zikrettik <coughs> bir kısmını. Ehli sünnetin e, görüşünün Kur'an-ı Kerim hakkındaki ne varsa onları zikretmeye çalıştık. Bundan sonra da üç yüz seksen dördüncü sayfanın alt tarafında Mutezile ile ilgili başlayan kısımdan devam ediyoruz. Mutezile, Kur'an'ın mahluk olduğu, Allah'ın kelamı olmadığı görüşündedir. Onlar bu görüşleri için Allah'ın şu ayetin delil getirirler. Mutezile kardeşler itizal eden, yani uzaklaşanlar. Nereden uzaklaşanlar? Ehl-i sünnetten uzaklaşanlar manasındaydı. Ee, ve ümmetin yetmiş üç fırkaya ayrılacak, biri hariç diğerleri ateşlidir denilen batıl fırkalardan biridir. Bugün bu Mutezile mezhebinin e, bazı e, amentüsüne, bazı dallarına, inanç dallarına uyan bazı insanlar vardır günümüzde de. Özellikle de hadis inkarcıları gündem e, örnek olarak verilebilir. Yahut da bugün e, işte kelamcı dediğimiz, selefin metodundan uzaklaşmış e, bazı kimseler de yine e, Mutezileyiz demeseler de kendilerine e, onların bu akidelerini sürdürdüklerini görmekteyiz. Naslara karşı akılcı bir yaklaşım, akılcı bir reddediş veya akılcı bir tevil yöntemini güttükleri için e, onlara da bu ismi bugün verebiliriz. Evet, onlar Allah'ın şu ayetin delili getirirler. Zümer altmış iki. Allah her şeyin yaratıcısıdır. O her şeye vekildir. Kur'an da şeydir. Dolayısıyla her şey kapsamın içine o da girer. Çünkü varlık aleminde yaratan vardır, yaratılan vardır. Yaratanın dışındaki her şey mahluktur derler. Kim der bunu? Mutezile böyle söylüyor kardeşler. Peki bu doğru mu? Yani her şey kapsamına bu da girer mi? Bakacağız. Buna iki türlü cevap verilir. Bir, Kur'an Allah'ın kelamıdır ve Allah'ın sıfatlarından bir sıfattır. Yaratanın sıfatları ile yaratılmış olanların sıfatları bir değildir. Yani sizin bunu bu şekilde algılamanıza iten etken, yaratıcının sıfatı olan kelam sıfatını insanların kelam sıfatı gibi düşünmeniz.
Bu düşünce sizi buraya itiyor diyor birinci görüş. İki, her şey gibi tabirler kendileriyle bazen özelin kastedildiği genel tabirlerdir. Mesela Allahu Teala'nın Sebe Melikesi'nden söz ederken Neml yirmi üç, ona her şey verilmiştir. Utiyet min kulli şeyin. Ona yani Belkıs'a e, her şey verilmiştir. E, Belkıs kıssasındaki Süleyman Aleyhisselam'ın e, mal varlığı için söyleniyor. Neml yirmi üç buyruğundaki her şey bunun örneğidir. Süleyman'ın mülkü gibi onun mülkünde olmayan pek, pek çok şey ayetteki her şeyin kapsamının dışında kalır. Yani o gün Süleyman Aleyhisselam'ın e, mal varlığında olmayan dünyanın başka bir yerindeki şeylere Süleyman malik değildi. Ama yine de ona her şey verilmişti derken e, yani çok şey verilmiştir. E, birçok kimseye verilmeyen şey ona verilmiştir manası kastediliyor. Bir kimse burada o indirilmiştir sözü ile o mahluktur sözü arasında herhangi bir fark var mıdır derse ona verilecek cevap şudur. Evet, aralarında büyük fark vardır. İmam Ahmed'in rahimehullah çağındaki büyük mihnetin sebebi bu büyük farktır. Yani o zamanki bu fitnenin, olayların büyümesindeki asıl etken de zaten bu bakış açısıdır diyor. Biz o indirilmiştir dediğimiz zaman bu tabir Kur'an'da geçen bir tabirdir. Allahu Teala Furkan birde kuluna Furkan'ı indiren Allah yüceler yücesidir diye buyurmuştur. Ancak onun mahluk olduğunu söylemek şunları gerektirir. Bir, Kur'an'ı yalanlamayı gerektirir. Çünkü Kur'an'da Allah şöyle buyuruyor. Şura elli iki, İşte biz böylece sana da emrimizden Kur'an'ı vahyettik. Allahu Teala Kur'an'ı peygambere vahyettiğini söylemektedir. Eğer mahluk olsaydı vahyedilmiş olması sahih olmazdı. Vahyedildiği zaman bu onun mahluk olmamasını gerektirir. Çünkü onunla Kur'an'ı konuşan Allah'tır. Yani biz buna Allah kelamı dediğimize göre onun mahluk olması imkansızdır. Yine Kur'an için sana da emrimizden Kur'an'ı vahyettik. Eğer Kur'an Allah tarafından vahyedilen bir şeyse yine onu mahluk olarak düşünmek doğru değildir. İki, onun mahluk olduğunu söylediğimiz zaman bundan dolayı emrin, nehyin, haberin ve istihbarın yani sorunun delalet ettikleri şeylerin iptali gerekirdi.
Çünkü bu kalıplar eğer yaratılmış yani mahluk olsaydı tıpkı güneşin kendi suretinde yaratılmış olması, ayın kendi suretinde yaratılmış olması, yıldızın kendi suretinde yaratılmış olması ve diğer mahlukatın kendi suretlerinde yaratılmış olması gibi onlar da kendi suretleri üzere yaratılmış mücerret bir şekil olurlardı. Emir, nehi, haber ve soru olmazlardı. Mesela kul, de, söyle kelimesi, la tekul, deme, söyleme kelimesi, kâle fulan, filan dedi ki lafzı ve hel kâle fulan, filan dedi mi lafzının bu suretler üzere çizilmiş nakışlar olması gerekirdi. İşte o zaman da bunların emre, nehye, habere ve istihbara yani soruya delaletleri batıl olurdu. Ve bunlar sanki bir şey ifade etmeyen suretler ve nakışlar olarak kalırdı. Yani bunların e, Kur'an-ı Kerim'deki bu emirlerin, nehirlerin veya Allahu Teala'nın soru formatında kurmuş olduğu kelamının eğer bunların mahluk ol- olduğunu söylüyorsanız o zaman bir güneş gibi, bir yıldız gibi, bir ay gibi bir şekli şemalinin olması gerekir. Oysa ki böyle bir şey yok. Ee, bunların hepsi Allahu Teala'nın kelamını mahluk olamayacağına dair akılsal deliller. üç yüz seksen altıncı sayfa. Bu sebeple İbn Kayyım En-Nuniyesinde şöyle dedi. İbn Kayyım'ın En-Nuniyesi kardeşler beş bin dokuz yüz küsür beyitten oluşuyor. İtikat, isim ve sıfatları konu alan bir e, beyit şeklinde İbn Kayyım ne yapmıştır? Akideyi ortaya koymuş ve bunu savunmuştur. Kendisine de bu konularda reddiye de verilmiştir. Yani bunun e, bu kitabına da e, reddiye verilmiştir. Ama ve lakin bir şeyin reddiyesinin verilmesi reddiyenin haklı olduğunu göstermez illa. Nitekim Buhari'ye de reddiyeler yapılmış ve bugün e, bazı insanlar yine Kur'an-ı Kerim'e e, bir takım e, saldırılarda ve reddiyelerde bulunabiliyorlar. Ama bu onların hak olduğunu göstermez. İbn-i Kayyım'ın bu eseri meşhurdur. E, ilim ehli arasında da sevilen, bilinen bir kitaptır. Şüphesiz bu görüşle emir ve nehi batıl olur diyor İbn-i Kayyım En-Nuniyesinde. Çünkü emir delalet ettiği manaya itibar edilmeksizin sanki bu suret üzere yaratılmış bir şeydir. Nehi de delalet ettiği mana kastedilmeksizin bu suret üzere yaratılmıştır. Haber de böyledir.
Evet. Az önce dediğimiz gibi yani o sanki mahluk deyince e, ortada bir suret olması gerekir. Oysa ki Allah bir şey emrettiğinde e, bu bir vahiydir. Bu onun kelamıdır. E, onun bir sıfatıdır. Ortada mahluktan bahsedemiyoruz. Allah'ın sıfatlarının mahluk olmadığı gibi kelam sıfatında mahluk olmaması gerekir. Akıl da buna işaret ediyor. üç. Kur'an mahluktur ve Allah yaratmayı nasıl kendisine izafe etmişse bunu da o manada kendisine izafe etmiştir dendiği zaman beşerin ve diğer varlıkların bütün konuşmalarının da Allah'ın kelamı olduğunu söylemek sahih olur. Çünkü insanların bütün konuşmaları mahluktur. Bu hululcilerin ve ittihatçıların yani vahdedi vücutçuların savunduğu bir görüştür. Yani onlar e, onların görüşüne gider. Kur'an mahluktur e, görüşü. Onlardan biri şöyle demektedir. Evrendeki bütün sözler onun kelamıdır. Yani Allah'ın. Nesri de nazmı da bize göre aynı şeydir. Bu batıl bir görüştür. Lazım batıl olunca melzum da batıl olur. Neydi arkadaşlar? Lazım melzum birbirinden ayrılmayan, e, birisi olunca e, diğerinde olması kaçınılmaz olan şey. Lazım batıl olunca melzum da batıl olur. Yani sizin bu getirmiş olduğunuz bu gereklilik batıl bir şeydir. İşte bu üç sebepten dolayı Kur'an mahluktur sözü batıl bir sözdür. Dört. Ancak bir konuşanla var olur anlamında kelamın mahluk olmasını caiz gördüğünüz zaman bu sizin Allah'ın bütün sıfatlarında mahluk olmasını caiz görmenizi gerektirir. Çünkü aralarında bir fark yoktur. O zaman onun işitmesi de mahluktur, görmesi de mahluktur. Yani böyle, böyle bu, bu manaya gider. Allah'ın işitmesi mahluk mudur? Bunu söylemediğiniz zaman şunu söylemiş olursunuz. İşitme, işitenle kaim olan bir manadır. Kelamın aksine işitenden herhangi bir şey işitilmez ve görülmez. Kelamda yani konuşmada Allahu Teala'nın havada sesleri yaratması, senin de onları işitmen caizdir. Yani bunlar diyorlar ki Allah kelamından kastı, Mutezile'nin yani Allah'ın kelamından kastı bizim işiteceğimiz bir ses yaratmasıdır. Yoksa Allah konuşmamıştır diyorlar.
Biz de buna şöyle deriz. Havada sesleri yaratsaydı, sen de işitseydin, işitilen şey havanın vasfı olurdu. Siz bunu söylemediğiniz halde nasıl olur da sıfatı mevsufundan başkasına gönderiyorsunuz? Evet. Yani eğer ortada bir ses varsa ve biz bu sesi işitiyorsak, e buna da Allah'ın kelamı diyemiyorsak, o zaman bu havanın bir vasfı olur. Havadaki özelliklerden bir tanesi olur diye akli bir delil getiriyor burada İbn-i Useymin. Bu dört açıklamanın tamamı Kur'an'ın mahluk, mahluk olduğu görüşünün batıl olduğuna delalet eder. Bunların hiçbiri olmasa da sadece Kur'an mahluk olsaydı emir, nehi, haber ve istihbar batıl olurdu açıklaması yapılsaydı bu da tek başına yeterli olurdu diyor İbn-i Useymin. Evet kardeşler, bu derse başlarken bizim belki bugünümüzde e, böyle bir e, ihtilaf, böyle bir e, bakış açısı çok e, yaygın olmasa da bir dönemin gerçekten e, çalkantılı bir dönem geçirmesine sebep olmuş. Bunu birinci dersimizde, yani bu konunun birinci dersinde almıştık. O yüzden bu kadar e, vakit ayırmalarını doğal karşılayın. İbn-i Teymiye'nin ve İbn-i Useymin'in. İkinci ayet. وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللّٰهِ ثُمَّ يُحَرِّفُونَهُ مِنْ بَعْدِ مَا عَقَلُوهُ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Bakara yetmiş beş. Halbuki bunlardan bir grup var ki Allah'ın kelamını işitirlerdi de sonra iyice anladıkları halde onu bile bile tahrif ederlerdi. Bu ayetin başlangıç kısmında şu cümle geçer. Şimdi bunların size hemen inanacaklarını mı ümit ediyorsunuz? Yani bunların size inanmalarını beklemeyin. Bunlar dediği de Yahudilerdir. Bunlardan bir grup. Bu grup onların alimleridir. Allah'ın kelamını işitirlerdi. Allah'ın kelamıyla Kur'an'ın kastedilmiş olması muhtemeldir. Müellifin yaptığından anlaşılan budur. Bu mana Kur'an'ın Allah kelamı olduğunun delilidir. Bununla Allahu Teala'nın Musa'ya yönelik kelamının kastedilmesi de muhtemeldir. Hani bir zamanlar Musa Allah'ın belirlediği vakit için yetmiş kişi seçmişti. Allah Musa ile konuşurken onlar da dinlemişlerdi.
Onlar Allah'ın kelamını anladıktan sonra bile bile tahrif ettiler. Birinci ihtimalin herhangi bir müfessir tarafından benimsendiğini zannetmiyorum diyor İbn-i Useymin. Yani e, bunun Kur'an olduğu kısmı. Ne olursa olsun burada Allah kelamının işitilen bir sesle ifade edildiğinin ispatı vardır. Kelam, mütekellimin yani kelam sahibinin bir sıfatıdır. Ondan ayrı bir şey değildir. O halde Kur'an'ın başkasının değil Allah'ın kelamı olması gerekir. Sonra iyice anladıkları halde onu bile bile tahrif ederlerdi. Yani manasını değiştirirlerdi. Sonra iyice anladıkları halde bile bile. Bir şeyi iyice anladıktan ve akılları yattıktan sonra bile bile tahrif etmeleri, onların amellerindeki kötülüğün ve Allah'a karşı cüretlerinin ne kadar şiddetli olduğunu gösterir. Çünkü manayı bilmeden tahrif edenin durumu, anladıktan ve bildikten sonra tahrif edenden daha hafiftir. Evet, o yüzden bazı şeyleri bile bile yapanların durumu kardeşler, ahiret sahnesinde daha şiddetli olacaktır. Üçüncü ayet. Yuridûne en yubeddilu kelâmallah kullem tettebi'ûne kezâlikum kâlallâhu min kabl. Fetih Suresi on beş. Onlar Allah'ın kelamını değiştirmek isterler. Tabi yazar burada bakın devamlı Allah'ın kelamıyla ilgili ayetleri getiriyor. De ki siz bizimle asla gelmeyeceksiniz. Allah daha önce sizin için böyle buyurmuştur. Bu ayette de Kur'an'ın Allah kelamı olduğunun ispatı vardır. Çok açık. Çünkü Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Onlar Allah'ın kelamını değiştirmek isterler. De ki siz bizimle asla gelmeyeceksiniz. Allah daha önce böyle buyurmuştur. Ayetteki zamir Araplara gider. Ayetin baş kısmında da ifade edildiği gibi Allahu Teala onlar hakkında şöyle demektedir. Siz ganimetleri almak için gittiğinizde daha önce savaşa katılmayıp geri kalanlar bırakın biz de arkanıza düşelim diyecekler. Yani ganimet için. Allah daha önce böyle buyurmuştur. Fetih on beş. Onlar Allah'ın kelamını değiştirmek, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte ganimet devşirmeye çıkmak istediler. Fakat Allahu Teala ganimetleri sadece Hudeybiye gazvesine çıkan belli bir topluluğun almasını emretmişti. Sadece ganimet almak için onun peşine takılanların bu ganimetlerde hiçbir hakları yoktu.
Bu ayette Allah'ın kavlinin, sözünün ispatı da vardır. Delili Allah daha önce böyle buyurmuştur sözü. Dördüncü ayet وَاتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ لِكَلِمَاتِهِ. Rabbinin kitabından sana vahyolunanı oku. Onun sözlerini değiştirecek kimse yoktur. La mubeddile li kelimatihi kısmını delil olarak getirmiş. Sana vahyolunanı, yani Kur'an'ı. Vahiy sözden başka bir şey değildir. O halde vahiy mahluk değildir. Kardeşler, vahiy kelimesinin Kur'an'da çok kullanımı var. Musa'nın annesine, arıya, yere ve göğe, havarilere. Ama bizim buradaki kastettiğimiz vahiy, Allah'ın muradını seçmiş olduğu elçiye ulaştıran sözüdür. O yüzden vahiy bu şekilde burada algılamamız gerekiyor. Özel bir vahiyden bahsediyoruz. Rabbinin kitabından Allahu Teala kitabı kendine izafe etti. Çünkü onu konuşan kendisidir. Onu Cibril-i Emin vasıtasıyla Muhammed'e indirmiştir. Ne zaman? Kadir Gecesi'nde. Allahu Teala bu geceyi şu zamanlarda bulmayı bize nasip etsin. Onun sözleri değiştirecek kimse yoktur. Yani onun kelimelerini kimse değiştiremez. Fakat Allahu Teala bir ayetin yerine başka bir ayet getirerek değiştirebilir. E, kelamın e, sahibi kendisidir. Dilediğini yapandır. Ehl-i Sünnet'in en güzel cümlelerinden bir tanesi muhaliflerine karşı söylemiş olduğu, biz dilediğini yapan bir Rabbe inanıyoruz. Devam edelim. Nitekim şöyle buyurmuştur. Nahl suresi yüz bir. Biz bir ayeti değiştirip yerine başka bir ayet getirdiğimiz zaman, ki Allah ne indireceğini en iyi bilendir. Kafirler peygambere sen ancak bir iftiracısın dediler. Hayır, öyle değil. Onların çoğu bilmezler. Nitekim kardeşler, Kabe'nin tahvilinde de böyle oldu. Bazılarının ayakları kaydı. Yani Kudüs'ten Mescid-i Haram'a döndüğü zaman müminler, bazıları bunu da ne yaptılar? E, dillerine doladılar. Allahu Teala dilediği şekilde davranır ve kullarını da dilediği şekilde imtihan eder. Onun sözlerini değiştirecek kimse yoktur. Kevni sözleri de şer'i sözleri de kapsar. Kevni sözlerden hiçbir şey istisna edilemez. Allah'ın kevni sözlerini hiç kimse değiştiremez.
Mesela örnek verecek şimdi. Allahu Teala bir kişinin ölmesini hükmettiği zaman bunu kimse değiştiremez. Kevni sözü çünkü. Allahu Teala fakirliğe hükmettiği zaman hiç kimse bunu değiştiremez. Allahu Teala kuraklığa hükmettiği zaman hiç kimse bunu değiştiremez. Evrende meydana gelen şeylerin hepsi Allah'ın sözleriyle olur. Çünkü Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Yasin seksen iki. Onun emri bir şeyi dileyince ona sadece ol demektir. O da hemen oluverir. Şer'i sözleri ise kafirler ve münafıklar tarafından değiştirilebilirler. Onlar güçleri yeterse bu sözleri ya mana olarak ya lafız olarak ya da her ikisini birlikte değiştirebilirler. Yani daha önceden ileri gelenler İsa'nın getirmiş olduğu kitabı ve dini değiştirmişler. Musa'nın getirmiş olduğu İslam'ı ise yine onların din adamları ne yapmışlardır? Değiştirmişlerdir. Bu bazen lafız şeklinde olabiliyor, onlarda olduğu gibi. Ama İslam dininde lafız şeklinde sadece aldığımız birkaç örneğin dışında pek de e, böyle bir tahrif söz konusu olmamış. Yani e, kellemallahu Musa teklime cümlesini hatırlayacaktır kardeşler. Veya istivayı istevla e, şeklindeki gibi bunları istisna edersek genelde mana olarak tahrif etmeye çalışmışlardır. Ve halen de bu devam etmektedir. Şu an Kur'an'ın e, Allah'ın muradının dışındaki başka bir manaya taşımasındaki en etkin yöntem e, batıl ehlinin manasını değiştirmektir. O yüzden burada koruyucu olan şey sünnettir. Kardeşler. Eğer sünnet bertaraf edilirse e, Müslüman coğrafyadan, o zaman bu insanların Kur'an üzerindeki tahrifleri daha kolay hale gelecektir. Hele ki sahabe, onun inanç şekli, ayetleri algılama, algılamaktaki yöntemleri, menhec dediğimiz, selefin menheci dediğimiz bu kısım da ortadan kaldırılırsa artık diledikleri gibi at koşturacakları kendilerine bir alan kalacaktır. Belki Kur'an'ın lafızları ortada dolaşacak ama etkinliği sıfıra inecektir. O yüzden sünnet savunması veya sahabe savunması aynı zamanda Kur'an'ın bir savunmasıdır. Allah rahmet etsin Ebu Said Hoca e, bu konularda e, düşülen sıkıntıyı tespit ettiği için sürekli bir şekilde Allah Resulü'nün konumunu anlatan, sahabenin konumunu anlatan dersler, sohbetler ve sempozyumlar yapmıştır. Bunu internette bulabilirsiniz. Eğer bunlar e, bizim elimizden alınırsa o zaman kardeşler e, Kur'an'ın bir etkinliği de kalmayacaktır. Muhaliflerimiz bunları bildikleri için e, Kur'an'la uğraşmaktan ziyade sahabelerle uğraşmayı, selefle uğraşmayı da ne yapmışlardır? Kendilerine vazife edinmişler. Onları hafife alacak eylem, söylem ve kitaplarda e, gayretlerini göstermişlerdir. Ama hamdolsun ki e, Allah dinini kıyamete kadar koruyacaktır. İman etmek isteyenler için Allahu Teala onlara gerekli olan malzemeyi, yani Kur'an'ı ve onun tefsiri olan sünneti ve onu bize ulaştıran pak nesil olan sahabenin uygulamalarını da yine kıyamete kadar koruyacağını biz biliyoruz. Bugün de bunun aynı zamanda delilidir. Ayetteki onun sözleri lafzı Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu delilidir. Beşinci ayet. İnne hâzel Kur'âne yakussu alâ beni İsrail'e ekserellezî hum fîhî yahtelifûn. Neml suresi yetmiş altı. Ayetteki şahit, yani konumuza şahitlik eden kısım yakussu, anlatmaktadır lafzıdır. Kıssa anlatmak ancak sözlü olur. Kıssayı anlatan Kur'an olunca Kur'an Allah kelamıdır. Kardeşler şuna dikkat edelim. Sadece Allahu Teala'nın kelamını yazarımız neyle ispat etmedi? Kelam lafzıyla ispat etmedi sadece. Bazen nida kelimesini, bazen fısıldaşma kelimesini ve burada da yakussu kelimesini ne yaptı? Örnek olarak bize sundu. Dolayısıyla az önce de e, la mubeddile kelimatihi, bu sefer de kelimat formatında sunmuştu. Yani yazarımız bunları yaparken kardeşler birden fazla dallan e, savunmasını yaptı. Allah'ın kelamını ispat ederken, Mutezile'ye reddiye verirken bunu gözden kaçırmayalım. Bu selefimizin yöntemidir ve olaylara hakimiyetinin de göstergesidir. Gerçekten onlar Kur'an'la muhaliflerine karşı büyük bir mücadele ortaya koymuşlardır. O yüzden biz de insanlarla mücadele edeceğimiz zaman din konusunda e, gereksiz bilgilerle, sağlıksız e, delillerle onların karşısında değil, Kur'an'la en güzel şekilde onlarla mücadele etmemiz zaten ayetin de bize bir emridir. Bitiriyoruz.
Çünkü bu kıssaları anlatan Allahu Teala'dır. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Yusuf suresi üçüncü ayet-i kerime. Sonra bu Kur'an'ı vahyetmekle biz sana kıssaların en güzelini anlatıyoruz. O halde Kur'an Allah'ın kelamı olur. Evet, bir önceki dersimizden bu dersimizi cem ettiğimiz zaman e, Allahu Teala'nın kelamının mahluk olmadığını, onun da e, Allah'tan başlayıp Allah'a dönen bir yönü olduğunu, diğer sıfatları gibi değerlendirilmesi gerekip mahluk olmadığını yazarımız ne yaptı okuyucusuna anlatmaya gayret etti ve bir dönemin çok büyük olayı olan bu hadiseyi bugünün e, vatandaşının, e, dinleyicisinin algılayabileceği bir formatta sunmaya gayret etti. Ki gerçekten bu iki dersteki okuduklarımız e, bu konuyu güzelce anlatıyor. Evet, bugünlük bu kadar. Sorusu olan varsa onu alalım. Yoksa kapatacağız inşallah. Peki. Subhaneke Allahümme ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente estağfuruke ve etubu ilek.